Mendil alır mısın abi dedi kirli ama güzel yüzüyle. Yok dedim, sağ ol. Benim var. Olsun, sonra kullanırsın dedi titrek sesiyle. Peki dedim, peki ver bir tane. Uzattım parayı, sevindi. Mendil kalsın dedim, gücendi. Olmaz öyle şey. Ben dilenci değilim. Peki dedim, peki kızma. Aldım mendil elinden, sordum. Adın ne senin? Murat dedi. Murat. Ama arkadaşlar ince der. Zayıfım ya hani. Annen baban yok mu senin? Bilmem, vardır herhalde dedi. Hiç görmedim ki. Peki nerede yaşıyorsun sen? Her yerde dedi, hem de gülerek. Nasıl yani her yerde? Öyle sınırlamıyorum kendimi sizler gibi dedi ve patlattı kahkahayı. Haksız da sayılmazdı hani. Kimden alıyorsun bu mendilleri? Sakallı Mehmet amcadan. Kaçtan veriyor sana tanesini? 250'den. Peki sen ne kazanıyorsun mendil başına? 250. Ne yani? Hiç para almıyor mu Mehmet amcan senden diye sordum şaşkınlıkla. Biraz kızgın baktı yüzüme. Siz hep böylesiniz zaten. Karşılıksız iyilikten anlamazsınız. Niye ki dedim. Başladı anlatmaya. Bir keresinde bir abla ağlıyordu. Abla mendil alır mısın dedim. Defol diye bağırdı bana. Oysa vallahi satmayacaktım ben ona. Gözyaşlarını silsin diye vermek istemiştim. Ama o anlamadı. Ben yine de mendili koydum çantasına gizlice. Peki dedim, ben bir aylık mendil ihtiyacımı alsam senden bir seferde topluca yani. Olur mu? Olmaz dedi kafasını iki yana sallayarak, olmaz. O zaman benim bütün günlerimi satın alırsın. Satılık olanlar sadece mendiller abi. Günlerimi bırak bana kalsın.